Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Konular çok fazla. Ben de bu bağlamda sahur haberleriyle sizlerle beraberim. İlk olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin paylaştığı, Savunma Bakanlığı'nın paylaştığı o fotoğrafla başlıyorum. Muhteşem fotoğraf. Milli Savunma Bakanlığı zorluk ne olursa olsun amfibi komando her engeli aşar cümlesiyle işte bu gördüğünüz muhteşem fotoğrafı paylaştı. Amfibi birliklerimiz her an, her olaya, her duruma hazır. Karada, denizde. Nerede ne var? Adalarda? Adalarımız. İşte amfibi birlikleri sanki böyle bir film setiymiş gibi ama gerçek bu. Bu ki bizim kanımızda olan, bu ki bizim damarlarımızda akan bir durum. Kahraman Day Muzaffer Türk Ordusu her şarta hazır Allah'ın izniyle. O zaman haydi bakalım dünyada neler oldu? Bilal Feyza sizin için bodoslama konular. Buyurun videoya dostlar. Dün Amerika'ya giderek fırça üstüne fırça yiyen, duvardan duvara vurulan Zelenski, Ukrayna Başkanı bugün İngiltere'de. İngiltere'de acil koduyla toplantı yapılıyor. Tüm Batı ülkeleri, Avrupa ülkeleri bu zirveye katılacak. Bu zirve öncesi Ukrayna Başkanı Zelenski, İngiltere Dışişleri Bakanı işte böyle kucaklayarak karşıladı. Büyük bir coşkuyla karşıladı. Aslında bu Trump'a büyük bir mesaj. Ey Trump, ey Amerika, biz Ukrayna'nın yanındayız. Ve tabii Trump'ın yüreğine indirecek bir mesaj daha var. İngiltere Ukrayna ile bir antlaşmaya imza attı. Bu attığı imzayla beraber 2.6 milyar poundluk, 2.6 milyar sterlinlik bir yardım paketi Ukrayna'ya İngiltere'den verilecek. Bu şu demek. Ukrayna'nın zengin maden yataklarında İngiltere'de pay mı isteyecek? Trump'ın o istediği Ukrayna'nın %80, %90 zenginlikleri Amerika'ya verilecek. Ukrayna'nın bize 500 milyar dolar, 350 milyar dolar, bilmem ne kadar milyar dolar borcu var. İngilizler işin içine girdi. Yarın İngiltere kralıyla buluşacak Zelenski. İngiltere kralıyla. Oh. Johnny'lerin yeni kralı bu işe hiç ama hiç iyi bakmayacak. Canı sıkılacak, morali bozulacak. Ben dururken o kral da kimmiş diyecek Trump. Geçtiğimiz günlerde yayınladığı paylaşımla ben sizin kralınızım, Amerika'nın yeni kralı, çok yaşa kral Trump diye hem de Beyaz Saray resmi sitesi bu paylaşım yapmıştı.
Şimdi İngiltere Kralı Zelenski'yi ağırlayacak. Yeni kral Trump bu işe nasıl cevap verecek? İngiltere ve Amerika arasında yeni dünya düzeninde kurulması düşünülen yeni düzende büyük bir çekişme yaşanıyor. Tabii bunlar kendi aralarında bu çatışma yaşanırken arka kapıda, kapalı kapılar ardında ise ülkeleri daha çok ülkeyi yanına çekme yarışları sürüyor. Yarın Londra'da yapılacak olan Ukrayna konulu zirveye Batı'nın, Avrupa'nın tüm ülkeleri katılırken Türkiye'de davet edildi. Acilen İngiliz Başbakan Sayın Erdoğan'ı arayarak yardım talep etti. Siz de gelin zirveye, siz olmazsanız olmaz dedi. İngiltere Amerika'ya karşı güçlü bir cephe oluşturmaya çalışıyor. Ulan şimdi bu Amerika Rusya ile birlik olacak. İngiltere, Avrupa, Çin, Türkiye ayrı bir birlik mi olacak? Oraya doğru mu gidiyoruz? Oraya doğru bir şekillenme mi var? Dünyada sağlam bir stratejik ve sağlam bir uluslararası alanda çatlama meydana geliyor. Büyük bir deprem oluşuyor. Bu depremde bakalım yeni fay hatlarında, yeni deprem bölgelerinde kim nerede kalacak, kim hangi bölgede olacak, kim güvende, kim sallantıda olacak, kim her an sallanabilir durumda yerde kalacak. Ve tam da bunun dışında hoppa, Norveç'e bak, yürek yemiş diyeceğimiz bir haber. Norveç aldığı kararla beraber artık Amerikan savaş gemilerine, Amerikan denizaltılarına, Amerika'nın hiçbir unsuruna yakıt sağlamayacağını duyurdu. Dünkü Zelenski-Trump olayına tepki olarak Norveç hükümeti bu kararı aldı. Limanlara gelen Amerikan savaş gemileri, Amerikan denizaltıları, nükleer denizaltıları yakıt alamadan Amerika'ya doğru yola çıktı. Puh. Norveç şurası Avrupa'nın en üst kısmı ve Amerika arasında Ukrayna Zelenski krizi. Daha geçtiğimiz aylarda Trump Grönland'ı istiyorum, Grönland benimdir diyordu. Danimarka'ya kafa tuttuydu ve şimdi Trump'ın yeni hedefi Norveç olacağı benziyor. Hadi bakalım Norveç, zıgıdır. Sarı camuş Trump seni de listeye koyacaktır. Norveç'teki kardeşlerimiz, aman siz bu işlere uzaktan bakın. Çekirdeğinize çıtlayarak devam edin. Bırakın onlar bir şeyler deniyor. Ha şunun altını çizelim. Norveç'in sevgili dostlar yaklaşık olarak 1 trilyon dolarlık yatırım fonu var. Çok çok büyük bir yatırım fonu. Yani o yatırım fonu o kadar büyük ki o 1 trilyon dolarlık yatırım fonu bizde olsa, Türkiye'nin bu kadar fazladan birikmiş parası olsa Ulan bırak Amerika'yı. Yedisini ceddini settini hepsini topunu birden karşımıza <laughs> alırız da üzerinden buldozer gibi geçeriz. Hiçbirinin gözünün yaşına bakmayız. Evelallah. Ha, şu da bir dikkatimi çekti haberde. Yani şimdi bu nükleer denizaltı Norveç'ten ne yakıt alacakmış ki? Zaten nükleer çubuklarla çalışıyor falan. Acaba nükleer çubuk da mı yakıt olarak sayılıyor? <laughs> Yani oradan Norveç'ten alacaktı. Neyse, böyle bir durum. Norveç, Amerika, bam bam gerilim. Gece gece sahur sahur bir panikte zirtakiler atmasak olmaz. Yunan sonra rahat uyuyamaz. Yunanistan. Yunanistan, Amerika acil görüşme. Yunan Dışişleri Bakanı Gerapetritis Amerika'da Amerikan Dışişleri Bakanı'yla görüşme. Hoppa. Hem de bu dün Zelenski'nin yaşadığı sıkıntıların arefesinde meydana geldi. Yunan Dışişleri Bakanı da Amerika'ya giderek aman diliyor. Ne amanı? Türkiye'ye karşı bizim yanımızda olun. Türkiye Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, adalarda bir şeyler deneyecek. <laughs> O deneyeceği şeye karşı bizim yanımızda ol ey Amerika. Bize daha fazla silah ver, bize daha fazla onu ver, daha fazla bunu ver. Aman ha, üstlerini boşaltma ziyareti. Gerapetritis sırıtmaya çalışıyor ama suratsız haspam. Yan taraftaki Amerikan Dışişleri Bakanı'nın suratı da bayağı bir gergin yani. Trump Zelenski gerilimi aha da burada. Ula Yorgo, ula yarım etek zirtaki, aklınız varsa o Amerika'ya güvenmezsiniz. Zerre kadar böyle bit kadar aklınız varsa Ukrayna'nın durumundan ders alırsınız. Yarın bir gün baş başa kalacağız. Bak ben bunu yıllardır diyorum. Ey zirtakiler. Ey cücük Kıbrıs Rumlar. Arkamızda Amerika var, Fransa var, İngiltere var, Avrupa var, bilmem İsrail var, o var, bu var, şu var. Hiçbirine güvenmeyin. O vakit ve saat geldiğinde biz tatlı niyetine ula bir parça şöyle palikarya yiyelim dediğimizde arkanda kimseyi bulamayacaksın. <laughs> Biz Allah'ın izniyle yardıra yardıra gomçürte gomçürte geleceğiz. Adalarımız Batı Trakya, 12 adalar, tüm adalar. Bekle bizi Ponçik Yunan. Korkma. <laughs> Hiç acımayacak. Lan acıyacak lan. Acırsa acısın. Bize ne? Derler ya, tohumuna param verdik. Türkiye kafa tutmayaydın. La Avrupa git. Git. Yapıştın yakamıza. Bırak bizi ya. Avrupa basını, Avrupa kamuoyunda bolca paylaşılmaya başlanan yeni harita. Yine Türkiye Avrupa Birliği'nin içinde gösteriliyor. Bu defa yeni bir yapı oluşturuluyor Avrupa Birliği'nde. Avrupa Birliği Avrupa Federasyonu'na dönüştürülüyor. Ve bu federasyonda İngiltere biliyorsun Brexit yapmıştı. İngiltere burada ve Türkiye ve Azerbaycan ve Gürcistan ve Ermenistan Avrupa Birliği'nin ve tabii ki tüm Balkanlar bu Avrupa Federasyonu'nun içinde gösteriliyor.
La oğlum bize ne ya? Bize ne? Rusya'nın korkusu, Amerika'nın size attığı bannik, gazlık ve şimdi siz bizi bu ateşin içine çekmeye çalışıyorsunuz. Hani size her zaman diyorum ya, Avrupa Birliği avucumuza düştü. İngiltere düştü. Bunlar istese de istemese de bizi AB'ye almak için adeta yalvaracaklar. Tamam Türkiye, tamam Türkler, biz pişmanız, size çok hata yaptık, size çok haksızlık yaptık. Hı? Sizi AB'ye almak istiyoruz. Oğlum siz Hristiyan kulübüsünüz. Bize ne sizden? Siz diyordunuz biz Hristiyan kulübüyüz. Evet, siz Hristiyan kulübüsünüz. Bize ne sizden? Ama bakacağız. Çıkarlarımıza ne uygun düşerse. AB yeni bir oluşum peşinde mi? Avrupa Federasyonu Avrupa'daki kamuoyu tarafından, halk tarafından, basın tarafından konuşulmaya başlandı. Ve Türkiye, Azerbaycan bu sürecin içinde yer alsın diye 40 tatla hobire hobire atıyorlar. Bizim Türkiye'nin esas federasyonu bu olacak inşallah. Türkiye, Büyük Türkiye İmparatorluğu, Türkiye'nin himayesinde Büyük Türkistan İmparatorluğu, biz bunun hayaliyle, bunun peşindeyiz. Hayal kurmak güzeldir. Bugün hayaldir, yarın Allah'ın izniyle gerçektir. Devam. Ukrayna hattından gelen ilginç bir görüntü sevgili dostlar, sizlere paylaşıyorum. Ukrayna'da yol boyunca kilometrelerce yol boyunca böyle ağ çekmişler. Yolun üstünü ağla kapatmışlar. Kamikaze dronlara karşı tedbir. Şimdi bunu çeken Ukraynalılar mı, Ruslar mı? Tam orası anlamadım. Bakhmut bölgesi Ukrayna. Bu bölgede kilometrelerce boyunca kamikaze dronlar askeri araç gereçlere saldırı yapmasın diye böyle bir koruma alındı. Böyle bir fikir düşünüldü. Pratik ama güzel bir fikir. Ukrayna'dan, Rusya'dan yeni gerilimler devam edecek mi? Yeni gelişmeler devam edecek mi? Halihazırda ediyor da artan seviyede devam edecek mi? Allah korusun diyelim. Çünkü yani yeter artık. 3. Dünya Harbi'nin kıyısında olduğumuz bu günlerde, Trump'ın defaatle buna dile getirdiği bu günlerde sinsi bacak İngilizler Ukrayna'ya nükleer yapımını mı öğretti? Fransızlar Ukrayna'ya nükleer yapımını mı öğretti? Biden yönetimi gizlice Ukrayna'ya arkadan nükleer füze yapımını mı öğretti? Ve Ukraynalılar bu nükleer füzeleri bir şekilde Rusya'ya atacak mı? Allah korusun. Ve o zaman bölge daha da büyük bir ateş çemberiyle ortaya çıkabilir. Her türlü duruma karşı kadim Türk devlet haklı, hazırız Allah'ın izniyle. Geçiyorum cücük Kıbrıs Rumlarına. Onlar da durmuyor. Nasıl Yunan durmuyorsa Kıbrıs Rumlar da durmuyor. Rum Meclis Başkanı Demetriou yaptığı açıklamada Mağusa'ya geri dönmek istiyorum, Mağusa hayalleri kuruyorum diye Rum Meclisi'nde konuşma yaptı. Rum Meclis Başkanı Annita Demetriou.
Ya Annita. 1985 doğumlu Annita hayalleriyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin toprağı olan Mağusa'ya geri dönerek orada Rum bayrağıyla, Yunan bayrağıyla yaşamak istediğini duyuruyor. Kıbrıs'ın her tarafında Yunan bayrağını görmek istediğini söylüyor. Bu hayalle yaşıyoruz diye konuşuyor. Hayaller Mağusa, gerçekler Trodos'un tepesine sizin hepinizi oturturuz. Ey Rumlar! Bak, Ukrayna'nın yaşadığı olayın farkına varın. Ukrayna'nın yaşadığı olaydan ders alın. Ders almazsanız Yunan'a da söylüyoruz. Ey cücük Kıbrıs Rum'u, siz bizim gözümüzde bir işsiniz. Ya siz nesiniz? Bir avuçsunuz. Bir avuçsunuz. Ne Yunan ne Rum. Siz bizim karşımızda güç bile değilsiniz. Gücün üçüsünüz. Cüküsünüz. Cücüsünüz. Kuçusunuz. Bir şey <laughs> değilsiniz. Ama biz El Muzaffer, Daim Muzaffer, kahraman Türk ordusu topunuza yeter, artar bile. Zaten yarım bıraktıklarımız var Kıbrıs'ta. Hala Sultan Larnaka, Hala Sultan Hazretleri'nin türbesinin olduğu yer ve dahi komple Kıbrıs'ın fethiyle beraber, ikinci fethiyle beraber ondan sonra uyanırsınız Mağusa hayalleriyle. Dünya ilginç bir yer alıyor. Şimdi size bir harita paylaşıyorum. Bu haritadan yarısı gördüğünüz gibi yeşillik ekilmiş, biçiliyor böyle, çiftçilik, ziraat yapılıyor. Yarısı ise kupkuru çöl, boş arazi. Bu yeşil olarak gösterilen bölge Çin tarafı. Diğer taraf çorak olan arazi ise Kazakistan tarafı. Çin bütün Çin topraklarını, çölleri dahi yeşillendirerek, sulandırarak bir tarım arazisi haline getiriyor ve olabildiğince verim elde etmek için orada gerekli teknoloji işlemleriyle adımlarını atıyor. Aslında bu çok ibretlik bir görüntü. Yani Türkiye'mizde de bu durumlar var, Kıbrıs'ta da bu durumlar var. Yani Kıbrıs'a Türkiye'mizden 100 yılın hayali, 100 yılın projesi su geldi Kıbrıs'ta. Fakat daha koskoca araziler, büyük Meserya ovaları, büyük ovalar daha suyla buluşmadı. Hala buluşmadı çünkü eksik yöneticilik, idarecilerin eksikliği, oralar yapılacak olan projelerin işte aksaması, projeleri bir şekilde hayata geçirecek kalifiye eleman, idari yetkisizlik, beceriksizlik, her şey var. Siyaset, partiler, seçimler, onlar bunlar, vaatler, maatler. Su gelmiş, şimdi Kıbrıs'a su geldi. O suyun yarısı maalesef boş akıyor. Geri Akdeniz'e dökülüyor. Sizlere çok defa gidip çekmiştim. Yine yaz gelsin <laughs> denize gitmesi size çeker gösteririm. Su geliyor, yani Kıbrıs'ın ihtiyacının iki katı su geliyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yıllık tüketimi 35 milyon metreküp. Gelen su ise yaklaşık 70 milyon metreküplük su geliyor ve o suyun yarısı maalesef ki boşa gidiyor. Denize geri dökülüyor. E şimdi diyebilirsiniz ya o zaman suyu az göndersinler. Ama o bir mühendislik de, onu da yapamıyorlar. Yani o boruların havada kalması ya da suyun içinde biraz böyle 200 metre 250 metre suyun içinde askılı şekilde kalması için bir mühendislik gerekiyor. Lan ben de haritanın şeyin dışındaymışım komple. Kendimi içine alayım biraz. O mühendislik için o suyun devamlı şekilde akması lazım Türkiye'den Kıbrıs'a. Böyle. Yani kesinti olursa Hortumlar işte borular, o büyük borular yukarı kalkıyor. Neyse inşallah Kıbrıs'ta da o süreçler aşılacaktır. Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti o süreci aşacaktır. Çin böyle yeşillik, Kazakistan kupkuru, böyle bir durum. Çin tarımda, teknolojide dünyada bir numara olmaya doğru son sürat gidiyor ve hatta bir numara oldu diyebiliriz. Mısır, Gazze, Hamas, Filistin ve İsrail. Mısır tarafı. Sisi, yapılan açıklama aynen şu sevgili dostlar. Gazze'de görevlendirilmek üzere Filistin polislerini eğiteceğiz. Filistin polisleri Batı Şeria'dan gidecek. Yani Gazze'den değil, Hamas'ın askerleri veya Hamas'ın polisleri değil. Batı Şeria'da Mahmud Abbas'ın polisleri eğitilecek. Gazze'de konuşlandırılmak üzere oraya gönderilecek. Bu birinci aşamada Gazze'nin yönetiminin Hamas tarafından olmayacağını, artık bu süreçte Hamas'ın Gazze'nin yönetiminde yer almayacağını içeren bir çıkış Mısır tarafından. Mahmud Abbas buna çok seviniyor. Çünkü Mahmud Abbas'ın tek hayali Gazze'nin kontrolü. Orada Gazze'lere ne olmuş, Filistinlere ne olmuş umuru bile değil. Diğer taraftan İsrail bu işe çok seviniyor. İsrail de Gazze'de Hamas'ın bulunmasını istemiyor. Mahmud Abbas'ın gelmesini istiyor. Onun askerlerinin, onun polislerinin gelmesini istiyor. Böylece Gazze'de daha rahat hareket edebilecek Ziyon kafalılar. Çıkmazları yaşayan Sisi, Mısır, Trump'ın dün Zelenski'ye yaptığını, Ukrayna'ya yaptığının bir benzerini de yaşamak istemeyen Sisi herhalde bugün bu açıklamayı ortaya koydu, bu çıkışı gösterdi. Bak Trump, huhu Trump ben buradayım. Bak Gazze için bu işi yapıyorum. İsrail'i üzmüyorum. Mahmud Abbas'ı da tutuyorum. Aman Hamas'ı tutmuyorum. Sen beni gömme. Çıkışı Sisi'den. Sisicüğüm yapma böyle. Senin yerin Türkiye ile beraber olmaktır. Sen de günün sonunda Zelenski gibi buruşturulup bir köşeye atılabilirsin. Onun için çıkar yolun, tek çıkar yolun Türkiye ile beraber olmak, Türkiye'nin yanında durmak ve dahi Türkiye'nin dediğini yapmak. Ve Suriye ekseninde son dakika gelişmeler. Türkiye, Suriye, İsrail arasında kritik hamleler geliyor sevgili dostlar. Kasyun Dağı, Şam ve aşağıda Kuneitra bölgesi ve Süveyda bölgesi. Burada yaşayan Dürziler Şam merkezi hükümetine karşı isyan bayrağı açmıştı. Ayrı bir meclis kurduk. Biz Dürzi meclisi oluşturduk ve Şam yönetimine katılmak istemiyoruz. Ayrı bir özerk yönetim talep ediyoruz. Bu bağlamda silahlanmaya başlamışlardı. İsrail tarafı bunu destekleyen açıklamalar yapmıştı. Şam hükümeti ise bunu kabul etmeyeceklerini, derhal bu yoldan vazgeçmelerini belirtmişti. Ve bugün İsrail Netanyahu yaptığı açıklamada Dürzileri koruyacağız. Suriye'deki Dürzilere karşı Şam'ın yeni yönetimi tarafından herhangi bir saldırı, askeri müdahale olursa İsrail güçleri Suriye askerlerine karşı harekete geçecektir diyerek bölgenin daha da hareketlenmesine sebep olunuyor. Amaç ve gaye İsrail. Bakın şurası Golan Tepeleri.
Şu küçük yer, şurası Golan Tepeleri. Şuradan biraz daha içeriye girdi İsrail. İsrail'in hedefi bölgede yaşayan diğer unsurlarla beraber Dürziler, işte orada yaşayan YPG, PYD'ler falan varsa bunları şu bölge üzerinde, hat üzerinde bir koridor oluşturmak. Kuzey Irak'a kadar o bölgeyi birleştirmek. YPG, PYD Suriye'nin kuzeyi, Türkiye bu bölgeye operasyon yapmadan İsrail güçleri buraya kadar gelmek istiyor. Ama oradaki Dürziler YPG, PYD unsurlarıyla beraber ve şimdi bu bölgedeki Karmana bölgesinde, Süveyda bölgesindeki Dürziler Netanyahu'ya, İsrail'e sert çıktılar, eylem yaptılar. Hoppa! Ne oluyor? İşte Süveyda bölgesindeki Dürzilerden buradaki Dürziler sevgili dostlar hepsi bir araya gelerek, bakın bu da Dürzi lider, şuraya fotoğrafını asmışlar. Onların böyle sarıkları biraz farklı bir sarık. Sakallı makallı ama sarıkları farklı. Süveyda bölgesindeki Dürziler yaptıkları eylemde yapılan açıklamada aynen şu: Biz Suriye Araplarıyız. Toprağımıza bağlıyız ve kimseden koruma talep etmedik. Suriye yönetimi Netanyahu'ya cevap verecek ve kullanılmamıza izin vermeyeceğiz. Suriye yönetimi Netanyahu'ya, İsrail'e gerekli cevabı verecektir. Biz Suriye Arap Dürzileri olaraktan kullanılmaya karşıyız. Olay şu. Süveyda bölgesindeki Dürziler pat, onlar da ikiye bölündü. Aynı Arapların ikiye bölündüğü gibi Suriye'de, aynı Suriye'deki Kürtlerin ikiye bölündüğü gibi. Yani Suriye'deki her Kürt YPG-PYD'yi desteklemiyor. Türkiye'nin yanında, Şam merkezi hükümetinin yanında. Dürzilerden de bu hamle geldi. Yani şimdi bu hamleyi MİT'in dışında tutmak, Türk devlet aklının dışında tutmak abestir. Çünkü burada halkı ön plana süren İsrail güçleri Dürzileri koruma amacıyla Suriye'nin güney bölgesine operasyon yapmakla, Süveyda bölgesine operasyon yapmakla tehdit ediyor. Oradaki Dürziler de biz İsrail istemiyoruz, biz Şam merkezi hükümeti istiyoruz diyerekten eylem yapıyorlar. Bu da Şam merkezi hükümetine gel sen bizi koru. Yani Türkiye, Türk ordusu, Türkiye destekli Suriye ordusu gel sen bizi koru, onun bir penceresi. İşte dünya bir satranç tahtası. Satranç tahtasında bambamlar ortaya çıkmadan önce bu tür hamleler yapılır. Halk arenasında hamleler yapılır, ardından tıpalanma işlemleri gereği yapılır. Dürzilerden Şam hükümetine destek, üstü kapalı Türkiye'ye destek, bizi koruyun. Geleceğiz, koruyacağız, misak-ı milli topraklarımız ve dahi yüzyıllarca bulunduğumuz topraklarda bizi çağıran her milletin yanında olacağız. Çünkü Türk beklenendir.
Bekle bizi Süveyda, bekle bizi Suriye'nin ta güney tarafı aşağısı Dürziler Türk ordusunu çağırıyor. İsrail ordusunu çağıran Dürziler var. Türk ordusunu çağıran Dürziler de var. Haydi bakalım. Sahur haberleri bu kadar sevgili dostlar. Yeni konularda görüşünceye kadar şöyle bir kendimize gelelim, sahurumuzu yapalım. Ardından yardırmaya, gomçurtmaya devam. Şimdilik Allah'a emanet olun dostlar.